Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar şöyle bardak altlığı yapacağım inşallah. Yapımı çok çok kolay. Örümcek ağı, özellikle örümcek ağı görünümünde gördüğünüz gibi örümcek ağı bardak altlığını birlikte örelim. Koton ip kullanıyorum yine. Pamuklu olduğu için hem koyduğunuz bardak sıcak da olsa yapışmaz. Elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Ben yine iki numara tığ kullanıyorum. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle tutarak arkadaşlar bakın sihirli halka yapıyorum ve bir, iki, üç tane zincir çektim ve halkamın içine trabzan yapıyorum. Bakın araya batarak kenardaki üç zincirim dahil toplam on sekiz tane böyle ikili trabzan yaparak e, sıramı bitiriyorum. Evet, zincirim dahil toplam on sekiz tane trabzanımı şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi şu ucundan tutarak halkamı kapatıyorum. Sihirli halkamı bakın olabildiğince çekerek şöyle halkamı küçülttüm. Şimdi en tepesine batıyorum. üç zincir çekmiştim. üçüncü zincire tepesine batarak kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi aralarda bir zincir çekeceğim için bir zincir daha çekiyorum. Toplam dört zincir çekmiş oldum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yine trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine yanındaki trabzanın tepesine, aralarda bir zincir çekerek her trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, hemen yandaki yuvaya battım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. on sekiz trabzanla başlamıştım. Üzerlerine de her sık e, her trabzanın tepesine batarak arkadaşlar arada bir zincir çekerek yine kenardaki zincirim dahil on sekiz tane trabzanım var ve bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü şöyle göstereyim. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batarak kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir. Aralarda artık alt sırada bir zincir vardı arada. Şimdi iki zincir olacağı için iki zincir daha çektim. Toplam üç, dört, beş zincir çekmiş oldum. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir. Hemen yandaki yuvaya geldim.
Bir trabzan, iki zincir. Bu sıramı da aralarda iki zincir çekerek her trabzan tepesine batarak sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Bakın gayet yapımı da basit. Evet, yine sıra sonundayım. Şimdi yine bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime şöyle batıyorum. Kaydırmayla bağladım. bir, iki, üç. üç zincirden sonra artık aralarda üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane daha çektim. Hemen trabzanımın tepesine yine batıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yandaki trabzanıma geçtim. bir, iki, üç zincir. Örmesi de çok zevkli arkadaşlar. Çok da kolay. Bakın bu şekilde sıra sonuna yine geliyorum. Evet, yine sıra sonundayım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncü bakın kenardan yine saydım. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batarak kaydırmayla yine bağladım. bir, iki, üç zincir trabzan için. Şimdi aralarda bakın hep bir zincir çekmiştim araya. iki zincir çektim, üç zincir çektim. Şimdi dört zincir, üç zincirimin üzerine bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum ve trabzanımın tepesine yine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir araya. Her sırada bir zincir artırdım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir ve yine bir trabzan, üç, dört zincir ve yine bir trabzan. Şimdi bunu bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, yine sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört zincir ve yine bakın bir, iki, üç, üçüncü zincirimin içine yine kaydırmayla böyle bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi arada dört zincir çekmiştim. Şimdi artık aralarda beş zincir ve son sıramız. bir, iki, üç, dört, beş tane yine zincir çektim. Hemen trabzanın tepesine yine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bardak altlığı modelim arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam bir, iki, üç, dört, beş ve altı, altı sıradan oluşuyor.
Ve son sırayı yapıyorum. iki, üç, dört, beş zincir ve bir trabzan. Yine beş zincir bir trabzan sıra sonuna geliyorum. Evet, yine beş zincir çekiyorum arkadaşlar ve üçüncü zincire şöyle yanlış olmasın, bir, iki, evet üçüncü zincire şöyle kaydırmayla bağlıyorum. Ve ipimi kesip hemen saklıyorum. Evet arkadaşlar, bardak altlığım bitti. Gördüğünüz gibi örümcek ağına da benzeyen bir bardak altlığımız oldu. Videomu beğenip paylaşmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.